Selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Slotçu Dayı kanalındasınız. Fruit Party oyunuyla karşınızdayım. Bakalım bugün neler yapacağız arkadaşlar. Kayıp mı olacak, kazanç mı olacak hep birlikte görelim. <clears throat> Bu arada çekilişlerimiz var. Lütfen kaçırmayın. Her akşam saat yirmi ikide YouTube'da canlı yayındayız arkadaşlar. Nakit çekilişler yapıyoruz. Papara Payfix elimizden geldiğince sizleri de bekliyoruz. Buyurun gelin diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Fruit Party ile karşınızdayım. Umarım bir e, kayıp videosu olmaz arkadaşlar. Kayıp olsa yayınlıyorum biliyorsunuz. Ben size iyi seyirler diliyorum. Sizlere bana totem yapın, bol şans dileyin. Başlayalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım Fruit Party. Güzel. Devam ettir oğlum. Güzel oğlum. Devam. Allah belanı vermesin. Güzel. Burası da güzel. Gider bura. Hadi. Haydi çocuğum. Lan hadi be. Lan ne güzel X'ler indiriyor da. Devamı gelmiyor arkadaş kombonun. Neyse fena başlamadık. Devam oğlum. Son beş spin. X'ler nerede? Burada. Ama daha büyük X'ler istiyorum. Oho, böyle boş olmaz ki oğlum ya. Güzel. Güzel. Devam oğlum. Devam. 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 Süper. Devam lan. Devam biraz daha be. Biraz daha devam be. Ama güzel, fena değil. İlk elden karımızı aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizlere gruplardan bahsetmek istiyorum. İki ayrı grubumuz var. Birisi Slotçu Dayı grubu. Birbirinden güzel slot videolarının, oyunlarının e, paylaşıldığı bir grup arkadaşlar. E, Aviatör oyununda oradan Discord uygulamasına geçerek canlı yayında hep birlikte oynuyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Buyurun gelin birlikte kazanalım. E, kazanmanın yollarını birlikte arayalım, keşfedelim arkadaşlar. Diğer grubumuz Bahisçi İddia Dayı grubu. Birbirinden güzel iddia tahminlerinin, analizlerinin yapıldığı grup, bomba gibiyiz arkadaşlar. Yani benim diyen ücretli kanallara inanın on basarız. Geldiğinizde göreceksiniz. Ve tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bizlere ödediğiniz tek ücret bize verdiğiniz beğeni, yorum ve abone olma desteği. E, bizler de sizlerle kendi kazançlarımızı, taktiklerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Aslında bir nevi karşılıklı olmuş oluyor. E, yazık günah arkadaşlar. Çoluk çocuğunuzun rızkını burada heba etmeyin. Bekarsanız harçlığınızı heba etmeyin. Yani kazanmak için oynayın. Kazanç odaklı oynayın arkadaşlar. Diyorum, sizleri bekliyorum. Buyurun gelin. Daha iyi tahminleriniz olabilir. Bizler sizden fayda görürüz. Sizler bizden fayda görürsünüz. Her videoya inanmayın arkadaşlar. Gerçekten inanmayın.
Yani çok karaktersizler var. Sahte site paralarıyla sahte videolar çeken yayıncılar. Başka bir grupta olsanız dahi, yani bizimle olmayın isterseniz arkadaşlar. Başka grupta olsanız dahi kendiniz taktik üretmeye çalışın. Taktiksel oynayın. O şekilde kazanmaya çalışın. Yani ya da bırakın. Aslında bırakmak en iyisi ama hani bırakamıyorsanız benim gibi ağır bir kumar bassanız en azından kazanmak için oynayın arkadaşlar. Hem ruhunuzu tatmin edin hem zararsız bir şekilde veya az bir zararla sıyrılmaya çalışın diyorum. E, gelirseniz de bekliyorum. Linklerini YouTube yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz dostlar. Hadi oğlum ya. Sen de biraz devam et lan. Herhalde bu el zarar ettirecek gibi. Düzgün X atmıyor. Combo da yapmıyor. Aha, totem üstüme düştü. <laughs> Sigara üstüme düştü. Haydi oğlum. Boş geçme Allah'ın belası, boş geçme. iki x nedir lan, bir tane iki x? Evet, bu el zarar. Geçen el verdi ya, bu el alıyor. Şöyle biraz, evet. Kontrollü şekilde. Çünkü aldı. E, bu el vereceğini düşünüyorum biraz. O yüzden üstüne gittim arkadaşlar. Ya iddiadan kazandığım bir paraydı. İnşallah burada da hiç olmaz. Bir kayıp videosu olmaz. Yani biliyorsunuz ben kayıp olsa kazanç olsa direkt yayınlıyorum zaten. Lan güzel başladım, biraz daha sür be. Devam. Devam çocuğum. Lan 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 Allah'ın belası lan. Neyse herhalde bu kadar ver. İyidir. Güzel. Burada süper be. Süper be. Sensational. Harika. Kasaya geri döndük. Şimdi ne verirse kar arkadaşlar. <laughs> Haydi oğlum koy lan üzerine. Hadi lan. Hadi ibnelik yapma. Fruit haydi. Oho. X'ler güzel. Güzel. Güzel hani. Oho, devam yok. Devam. Devam çocuğum, bak gidersin ha. Gidersin Allah'ın belası gidersin. Neyse kâra geçti kasa arkadaşlar. Aslında <laughs> bana kasa ben kaçarım. <laughs> Biliyorsunuz her zaman size samimi bir şekilde söylüyorum. Ya üç yüz lira da verse alın kaçın arkadaşlar. Slotlar geri alır yoksa. Neyse ama video çok kısa olmasın diye mecbur. Ufaktan şöyle devam edeceğim. Çünkü geri alacak namussuz. Alırken ufağı alsın bari de. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Fruit Party. Ya ben bunu ikincisinden daha çok seviyorum. Bilmiyorum niye. İkinciyi bu kadar sevemedim ben ya. Hani bunun potansiyeli böyle daha yüksek gibi. Atlan hadi. Görüyorsunuz arkadaşlar boş geçiyor. O yüzden küçülttüm. <laughs> Kasayı iyi ki de küçültmüşüm. Birkaç el aslında böyle devam etmek lazım da.
Bırak nice nice bizi mi kekliyorsun lan? X indir çocuğum, o kadar patlıyorsun. X indirmiyorsun. Ayıp ediyorsun bak. Kalpler malpler, bu kalpler var ya şeyde patlasa. <laughs> Bonanza'da vurmuştuk parayı. Evet, gördüğünüz gibi zarar arkadaşlar. Yani iyi ki de küçültmüşüz kasayı. Haydi bakalım devam. Buralarda biraz alsın ki büyüklere biz alalım. Uzatma verdin ama güzel X vermedin. Kırdın beni çocuğum. Neyse uzatma aldık arkadaşlar. yirmi spinde herhalde eşek değil bir şeyler yapar. <laughs> Devam. Lan hiç devamını getirmiyor ya. Cık, Allah Allah. Ulan hani X'ler? La hani kom <laughs> combo. Bir daha uzatma ver be. Ne güzel olurdu. Ee, verdiğin uzatmayı kendin yiyorsun. Neye yaradı hırt? Versen oğlum. Güzel. Herhalde bu kadar versen toplarız bak. Daha spinimiz çok. on spin var. Böyle boş geçersen bir boka yaramaz ama. Ver şöyle. Devam. Lan devam ya. Oho, bura güzel. De. Devamı yok. Devamı yok anasını satayım. Lan yirmi spinde beş lirayı vermeyeceğim sen şimdi. Oha ya. Oha ki ne oha ya. Sür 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 sür. Devam çocuğum, devam çocuğum. Güzel. Güzel, devam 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 ke devam. Süpersin. Güzel, en azından on beş lira karımızı aldık. on lira. <laughs> Zarar etmedik. Ama yirmi spinde beş yüz lira yazıklar olsun lan sana oyun. Allah canını almasın. Güzel, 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 güzel lan lan lan. Güzeldin lan, biraz daha lan. Birazcık daha lan.
Neyse, üç yüz yetmiş lira daha karımızı aldık. Geçenenin zararına sayalım. Kasa yine karda, süper. Şöyle uğurlu rakama doğru gidelim. Haydi bakalım. Buradaki uğurlu rakam bir nokta sekiz. <laughs> Haydi çocuğum. Haydi aslan parçası. Güzel. Olmadı. Lan boş geçme ya. Güzel. Güzel. Güzel be. Süper be. Süper lan. Huh. Sensational. Süper arkadaşlar. İşte bu be. Beklediğim buydu çocuğum ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Ufaklardan veriyorum önce. Aldıktan sonra. Geri alır çünkü namussuz. Sonra biraz büyütüyorum. Artık ben bundan aldım biraz verim diyor ya. Orada vurup kaçıyorum. <laughs> Süper oldu dostlar. Harika oldu. Devam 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 ki. Devam ki. Devam ki. Süper. Süpersin oğlum be. Harikasın. Devam. Allah'ını seversen boş geçme. Devam. Devam. Devam çocuğum. Devam çocuğum. Devam. Devam. X nerede? X'ler nerede? Yapma be. X istiyorum. X, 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 X. Lan boş geçme işte. Bak buraya kadar geldik, bir patlatalım. Hadi güzel. Sür X'leri şimdi. Lan düşürsene X'leri namussuz. Of süper. Lan şuralarda X'ler otursaydı. Of süper süper. Süper arkadaşlar. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu. Ben daha kaçarım. Bağlasanız durmam. <laughs> Söyleyeyim. Arkadaşlar gruplara bekliyorum sizleri. Buyurun gelin canlı yayınlarımıza da katılın. Çekişleri değerlendirin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.